Yeniçağ TV ekranına hoş geldiniz. Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı ve yardımcıları açıklanınca yandaş medyadan, sosyal medyadan troll saldırıları başladı. İşi hakarete kadar vardıranlar dahi oldu. Peki Altılı Masa bundan sonra nasıl ilerleyecek? Bunlara, bu saldırılara nasıl cevap verecek? 15 Mayıs'ta ise nasıl bir ülkeye uyanacağız? Altılı Masa bileşenlerinden Demokrat Parti'nin Genel Başkan Yardımcısı ve Ordu Milletvekili Sayın Cemal Enginyurt yayın konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Enginyurt.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler Sayın Enginyurt. Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu olarak açıklandı. Kılıçdaroğlu da dünkü grup toplantısında hem helalleşti hem partililerle vedalaştı. Bundan sonrası için Kılıçdaroğlu'nun adaylığını ve yandaşların bazı tepkilerini nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Enginyurt?
Önce 8 Mart Dünya Emekçi Kadınları başta olmak üzere bütün kadınların gününü kutluyorum. Kadınlarımız tacize uğramadığı bir dünya istiyor. Şiddete maruz kalmadığı bir dünya istiyor. İnşallah Millet İttifakı olarak kadınlarımıza güzel bir dünya, güzel bir Türkiye umuduyla Dünya Kadınlar Günü'nü tekrar kutluyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Biz de bu güzel dileklere katılıyoruz. Buyurun efendim.
Emreciğim, şimdi senin de dediğin gibi önce adayınız ne zaman açıkladınız? Hala bir aday bulamadınız. Aday bulamıyorsunuz derken Millet İttifakı adayını Kemal Kılıçdaroğlu olarak açıkladı. Hep ne derlerdi? Kemal Kılıçdaroğlu olursa Recep Tayyip Erdoğan'ın işi kolay. Pekala, işiniz kolaysa bu terbiyesizlik, bu hadsizlik, bu küfürbazlık niye? Kemal Bey aday oldu diye Recep Tayyip Erdoğan'ın kazanacağına inanıyorduysanız ve hala da inandığınızı söylüyorsanız neden toplumun %60'ına çok ahlaksız ifadelerle bir baba olan, bir partinin genel başkanı olan Kemal Kılıçdaroğlu'na ve şimdi de milletin adayı olan Cumhurbaşkanı adayına ve onu destekleyenlere bu hakaret niye? Sakin olun o zaman. Rahat olun. Sizin istediğiniz oldu. Recep Tayyip Erdoğan kazanacak size göre. Hakaret ederek nereye varıyorsunuz? Elinize ne geçiyor?
5 genel başkan bir Fuat Oktay etmemiş. Fuat Oktay'ın her tarafı Fuat Oktay olsa ne yazar Emreciğim ya? Yani Fuat Oktay kim? 5 genel başkanın Fuat Oktay yanında nedir ya? Fuat Oktay'ın siyaseti, bilgisi nedir ya? Fuat Oktay'ı biz Yimpaş'tan tanırız ya. Yimpaş'tan biliriz biz Fuat Oktay'ı. 5 genel başkanın böyle kötü bir karnesi yok ya. Kıyasladıkları adama bak ya, Fuat Oktay. Fuat Oktay Ramazan ayında iftar yemeğinde bu masanın altında HDP var. Bunlar inançsız diyecek kadar İslami duygularını bile yerle bir etmiş bir adam. Ve neyin kıyasını yapıyor? Yani Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir yardımcısı var. Şimdi Cumhurbaşkanı seçilecek Kemal Kılıçdaroğlu 5 yardımcı alınca 1'e 5 kıyası mı yaptı? Yahu bunların anlamadığı şey şu. 21 yıllık iktidarı kaybediyorsunuz. 21 yıllık. Efendim kazanamamış bundan önce sürekli aday olmuşlar. CHP kazanamamış. CHP kazanamamış ama siz kaybediyorsunuz. Kaybediyorsunuz.
Bu arada Millet İttifakı Türkiye İttifakı'na doğru gidiyor değil mi?
CHP
Saadet Partisi önünde yapılan açıklama, sol partilerden de legal partilerden de destekler alındı. Siz keza en başından beri destek veriyorsunuz. Yani toplumun bütün kesimlerinden bir destek gelmeye başladı Kılıçdaroğlu'na.
Saadet Partisi'nin önünü gösterdiniz. Siz de gördünüz. Devasa bir Mustafa Kemal Atatürk posterinin önünde Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye insanlar feryat ederken Saadet Partisi, CHP, Demokrat, İyi Parti, Gelecek, Deva ayrımı yok. İnsanlar gönülden gözyaşlarıyla haykırıyor. Milyonlar televizyon ekranlarında gözyaşlarıyla Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını dualarla karşıladılar. Sevinç gözyaşlarıyla karşıladılar. Bir dinlenme tesisinde Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olarak açıklandı denildiğinde o dinlenme tesisinde her kesimden insan olmasına karşın büyük bir alkışla insanlar bunu yürekten kutladılar.
Hı hı.
Türkiye İttifakı bu arkadaşları rahatsız etti. Ürktüler Emreciğim, korktular. O korku dağlarıyla şimdi sosyal medyada bize hakaret ederek bizden de hakaret karşılığı bekliyorlar ki sonra çıkıp diyecekler ki bak seçmene hakaret etti, bak vatandaşa hakaret ediyorlar, bunlar şimdiden hakarete başladı diyecekler. Ama ne yaparlarsa yapsınlar boş. Hikaye.
Bir tane arabada bağıran bir troll var. Omurga fotoğrafı falan paylaşmış. Bir şey diyecek misiniz ona?
Yani omurgası olan adam omurga fotoğrafı paylaşmaz. Ne demek istiyor? Bende omurga yok ancak omurgayı böyle fotoğraflarda görüyorum diyor. Benim gibi bir omurgasızı tanıyın, bilin diyor. Dolayısıyla benim gibi omurgasızlara sadece acıyın diyor. O zavallıya acıyoruz Emreciğim, acıyoruz. Onlar öyle bir hale düştüler ki emin ol 14 Mayıs gecesi Türkiye büyük bir rahatlık içerisinde uykudan 15 Mayıs'a bir güneş gibi doğacak Allah'ın izniyle. 14 Mayıs, benim hep söylediğim bir söz var. El mi yaman, bey mi yaman? 14 Mayıs'ta görüşeceğiz Erdoğan diyorum. 14 Mayıs'ta göreceğiz. Kim kazanıyor, kim kaybediyor.
Hı hı.
Ama buraya giderken tahriklere kapılmamak lazım Emre. Ortalıkta dönen trollerin çıkartacağı kavgalara karışmamak, uymamak lazım. Her türlü provokasyonu deneyecekler. Her şeyi söyleyecekler. Sabredeceğiz. 2 ay daha sabredeceğiz. 2 yıldır sabrediyoruz. 2 ay daha sabredeceğiz. Güzel günler bizi bekliyor inşallah. En çok beni tahrik ediyorlar. En çok bana saldırıyorlar. Tamam mı? Ama ben ne yapıyorum? Hemen yanıtı engelle butonuna basıyorum. O da onları çok rahatsız ediyor, çıldırtıyor. Ha bu arada hakaret, küfür edenler var. Ben onları da misliyle iade ediyorum zaten onlara. Bir kısmını da mahkemeye veriyorum. Mahkeme sonucunda da yalvarıyorlar. Ben yazmadım. Ne olursun affet, bağışla, başka ceza var diye.
Hı hı.
Dolayısıyla bu tahriklere gelmeyeceğiz. Bu provokasyona gelmeyeceğiz. Var işte yazıyor bir sürü. Hatta Demokrat Parti üzerinden de çirkin çirkin yazanlar, çizenler var. Demokrat Parti işte niye Cumhurbaşkanlığı yardımcı alınıyormuş? Gültekin Uysal 69 bin oyla seçilmiş. Afyon'dan milletvekili olmak için kaç gerekiyor? 690 bin oy mu gerekiyor? 69 bin oyla seçiliyor zaten Afyon'dan. Dolayısıyla bunu neyle kıyaslıyorlar? Ne yapmak istiyorlar? Belli ki tahrik etmek istiyorlar. Örneğin 4 parti, Demokrat Parti, Deva Partisi, Saadet Partisi, Gelecek Partisi. Emre, bunların üye sayısı Yargıtay kayıtlarında 1 milyon. 1 milyon üyesi var bu 4 partinin ya. Neyi küçük parti diyor ya? Kim küçük parti diyor ya? Küçük parti derken neye göre diyorsun arkadaş? 1 milyon üyesi var. Eşiyle birlikte birer oy verseler, çocukları varsa bir çocuğu olduğunu kabul et. 3 milyon oy ya. 3 milyon oy Türkiye'de dengeleri alt üst ediyor Emreciğim. Dengeleri alt üst ediyor ya. Şimdi sen bunları görmezden geleceksin. Trollerine yazdıracaksın, çizdireceksin. Karşılığında da bizden tepki bekleyecekler. İnadına sabrediyoruz. Milletimiz için sabrediyoruz.
EYT'lisi için sabrediyoruz. Staj ve çıraklık mağdurları için sabrediyoruz. Ehliyet affı bekleyenler için sabrediyoruz. Atanamayan öğretmenler için sabrediyoruz. Gazi sayılmayan insanlarımız için sabrediyoruz. Sözleşmeli olup kadroya alınmayan uzman çavuşlar için, karayollarında belediyelerdeki taşeron işçileri için sabrediyoruz. Ziraat mühendisleri için sabrediyoruz. Jeoloji mühendisleri için sabrediyoruz. Gençlerimiz için sabrediyoruz. Tacize uğrayan kadınlar için, şiddete uğrayan kadınlar için sabrediyoruz. Emekli aylığıyla torununa oyuncak hediye alamayan emekli büyüklerimiz için sabrediyoruz. Dolayısıyla Bağkurlu olup da 9000 prim gününe mahkum edilenler için sabrediyoruz. Bağkur tescil mağdurları için sabrediyoruz. Kader mahkum olup af bekleyenler için sabrediyoruz. Çek yasası dolayısıyla hapse mahkum edilmiş olanlar için sabrediyoruz. Sabrın sonu selamettir diyoruz. Milletimizden bu ittifaka destek bekliyoruz.
Sayın Gültekin Uysal'la birlikte devri sabık ile hesaplaşacağız dediniz en başından beri Demokrat Parti olarak. Hesaplaşmaya nereden başlayacaksınız Sayın Enginyurt?
Hesaplaşmaya beşli çeteden başlayacağız. Sayın Kılıçdaroğlu ne diyor? 418 milyar doları sizden tahsil edeceğim. Dolayısıyla Sayın Kılıçdaroğlu'nu niye Cumhurbaşkanı adayı olarak teklif ettiğimiz ve desteklediğimiz apaçık ortaya çıkıyor. Sayın Kılıçdaroğlu'nu bu düşüncesinden dolayı kutluyoruz. Cumhurbaşkanı adaylığını kutluyoruz. İnşallah milletimiz için hayırlı olacak. Sayın Kılıçdaroğlu 128 milyar dolar nerede diyor, hesap soracağız. İşte biz devri sabık yaratarak hesap soracağız. 418 milyar doları iç eden, beşli çeteden hesap soracağız diyor. Destekliyoruz, hesap soracağız. 17-25 Aralık'ta 700 bin dolar saati rüşvet diye alan hırsızlardan hesap soracağız. Hocasının şirketinden bakanlığına çürük dezenfekt maddesi satanlardan hesap soracağız. Evlatlarına gevicikler alıp da bunları sünnette topladığım paralarla aldım diyenlerden hesap soracağız. Amerika'da Muhammed Ali'nin çiftliğini satın alanlardan hangi parayla satın aldın diye hesap soracağız. Kızılay'ın başında olup da çadır satanlardan, yetmeyip bu milletin bağışladığı kanı satan Kerem Kınık ve arkadaşlarından hesap soracağız. Depreme ilk 3 gün yetişmeyen AFAD'ın başındakilerden hesap soracağız. Süleyman Soylu gibi bu milleti tehdit edip de Fenerbahçe Beşiktaş maçında hükümet istifa diye bağıranları tehdit edip Bursaspor maçında ortalığı yakıp yıkanlara, Yeşil'in portresini asanlara, Toros asanlara ses etmeyenlerden hesap soracağız. Bu memleketi bölmeye, Türk-Kürt diye ayırmaya çalışan, Alevi Sünni diye ayırmaya çalışan insanları birbirine düşürenlerden hesap soracağız hukuk önünde, demokrasi önünde ve adalet karşısında. Demokratlar olarak söz verdik Gültekin Uysal'ın liderliğinde devri sabık yaratacağız. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da her zaman söylüyor, helalleşiyoruz ama hesaplaşmadan da bazılarıyla helalleşmiyoruz.
Evet. Sayın Enginyurt, İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener dün akşam Fatih Altaylı'nın konuğu oldu ve orada da dile getirdi. Parmak boyası uygulamasının geri gelmesi için bu konuyu gündeme getirmek için çalışmalarını yoğunlaştıracağını söyledi. Hem siz hem Genel Başkanı Sayın Gültekin Uysal 2 yıldır bu konuyu parmak boyası geri gelsin şeklinde gündemde tutuyordunuz. Hatta size Liberal Demokrat Parti eski başkanı Sayın Cem Toker de destek verdi. Ne söyleyeceksiniz parmak boyası için?
Sayın Akşener bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Gültekin <coughs> Uysal'la birlikte verdiğimiz parmak boyası getirilsin kanun teklifimize İYİ Parti grubu olarak ve Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer partiler destek vererek parmak boyasının getirilmesiyle ilgili kanun teklifimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne görüşme olarak kabul ettirirlerse zaten biz toplum nezdinde mücadelemizi mecliste de inşallah başarılıya neticelendirmiş oluruz. Demokrat Parti olarak 2 yıldan bu tarafa Demokrat Parti Genel Merkezi'nde ve Türkiye'de il teşkilatlarımızda parmak boyası geri gelmelidir diye biz zaten pankartlarımızı asmıştık. Her televizyon konuşmamızda, her mitingimizde, her kongremizde, her toplantımızda bunu net bir şekilde ifade ettik. Sayın Akşener de dün akşam söylediler. Parmak boyası geri gelmesi gerekir. Özellikle deprem bölgesinde hayatını kaybeden insanların ve hatta kaybolmuş insanların yerine, kimlikleri bulunmayan insanların yerine oy kullanılma endişesi vardır. Bu endişeyi ortadan kaldırmak için parmak boyasının geri getirilmesi gerekir. Aksi takdirde yapılacak şey bellidir. Sandık başlarında milyonlarca insan hazır bir şekilde sabaha kadar beklemeliyiz. Oyların çalınmasına, değiştirilmesine müsaade etmemeliyiz.
Sayın Enginyurt, AKP'lilerin iktidarı bırakmaya niyeti yok. Her şeyi göze alabilirler şeklinde bir dedikodu yayılıyor sokaklarda. 14 Mayıs seçim gecesi bir gerginlik bekliyor musunuz?
3 Kasım 2002'de AKP'liler hiçbir gerginlik olmadan iktidara geldiler. Başbakanlık koltuğuna oturdular. Şimdi ne diye bir gerginlik yaratacaklar? Türkiye onların babasının çiftliği mi Emre? Türkiye onların tapulu malı mı ki biz iktidarı bırakmıyoruz diyecekler. Bu ülke padişahlıkla yönetiliyor da terk etmiyoruz mu diyecekler. Bu ülkede diktatörlük var da biz seçimi kabul etmiyoruz diyecekler. Herkes seçim sonucunu tıpış tıpış kabul edecek ve arkasına bakmadan çekip gidecek. Zaten milletimiz rahat olsun. Sandıklar açılmaya başladığında emin ol ne sandıkların etrafında ne de sokakta AKP'li kalmaz. Hepsi bir köşeye çekilirler. Başlarlar gözyaşı içerisinde ağlamaya ve nasıl acaba CHP'li, İYİ Partili, Demokrat Partili bir yakın bulur da biz de size çalıştık demeye, hatta biz de Millet İttifakı'na oy verdik. En iyi Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Biz de ona gizli şekilde oy verdik ama söyleyemedik derler. Gönlü rahat olsun.
<laughs> Peki efendim, sizce 15 Mayıs sabahı Türkiye nasıl bir güne uyanacağız? Nasıl bir Türkiye'ye uyanacağız?
15 Mayıs sabahı özgürlüklerin olduğu, demokrasinin, adaletin ve hukukun yeşerdiği bir Türkiye'ye uyanacağız inşallah. 15 Mayıs sabahı milletin kendisini yönetebildiği, şahsımın hükümetinin yok olduğu, 16 tane bakanıyla bütün devleti kendisini gören bir iradenin ortadan kalkıp yerine sarı saçlı mavi gözlü dev adam Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yeniden şahlanışına 2. yüzyılda Cumhurbaşkanımızın Çankaya Köşkü'ne oturarak, Mustafa Kemal Atatürk'ün köşküne oturarak güneşli bir güne uyanacağız Allah nasip ederse.
Bu güzel ve değerli açıklamalarınız için teşekkür ederiz Sayın Cemal Enginyurt ve en kısa zamanda sizi ve Sayın Gültekin Uysal'ı stüdyomuzda ağırlamak istediğimizi buradan sizinle paylaşmak isteriz.
Teşekkür ediyorum. Yeniçağ TV'ye ve seyredenlerine saygıları, sevgilerimi sunuyorum. Tekrar 8 Mart Dünya Emekçi Kadınları başta olmak üzere bütün kadınlarımızın günü kutlu olsun diyorum.
Teşekkürler efendim. Görüşmek dileğiyle tekrar. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ederiz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.